Yasir'in halası, Yasir'den kızı Saniye ile evlenmesini istiyor. Yasir'in halası, Yasir'i üzgün bir şekilde otururken görür ve onun yanına gelir. Yasir'in halası Yasir'e, o Alişba yüzünden yeğenimin haline bak. Oğlum sana soruyorum, neden bu kıza katlanıyorsun, neden ondan kurtulmuyorsun diye sorar. Yasir halasına lütfen başım ağrıyor der. Halası ona, bu baş ağrısı da Alişba yüzünden, o terbiyesiz ve edepsiz kız oğluma böcek gibi yapışmış diye söyler. Yasir ona, bu benim kararım değil, annem ve babamın kararı, istersen onlarla konuşabilirsin diye söyler. Halası ona, ne zaman ona çok düşkündün, kızlardan hiç eksik olmadın der. Yasir halasına, lütfen söyle bana neden buraya geldin, benimle konuşacağım bir şey mi vardı diye sorar. Halası ona, aslında değil der ve etrafına bakar ve sonra Yasir'e, sadece bugün Alişba'dan ayrılırsan Saniye'yi hemen seninle evlendiririm diye söyler. Yasir halasına, doğru benden işe yaramaz bir kızı bırakıp başka bir işe yaramaz kızla evlenmemi istiyorsun der. Halası ona, benim kızım hiç de öyle değil. Artık değişti, artık erken kalkıyor ve kız kardeşiyle birlikte tüm aileye kahvaltı hazırlıyor diye söyler. Yasir ona, kahvaltı hayattaki tek şey değil ancak, Münteha gibi bir kızın halledebileceği birçok konu var diye söyler. Halası ona, o çok zeki bir kız, kocası ve kayınvalidesini kontrol ediyor der. Yasir ona, Münteha akıllı ve çalışkandır, ne Alişba neden Saniye ona yakın bile değil diye söyler. Halası ona, Saniye Alişba'ya hiç benzemiyor, o değişti, sana söylüyorum, o değişti. Ayrıca bugünlerde ona çok nasihat ediyorum, eskiden ona hiçbir şey söylemezdim çünkü babasını kaybetmişti ve yapayalnızdı diye söyler. Yasir ona, nasihatlerin bitince ona iyi bir teklif bulabilir ve onu evlendirebilirsin ama lütfen beni bunun dışında tut diye söyler ve gider. Yasir'in halası Yasir'in arkasından, kendini prens sanıyor, yaşlanıyor. Bekar kızımı bu evli adama vermeye razıyım, kızıma bir sürü teklif gelse bile diye kendi kendine konuşur. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.